Bir günde on bin beş yüz doksan üç kişiye koronavirüs teşhisi koyuldu. Üç bölge daha yüksek riskli kırmızı alan kategorisine alındı. Son gelişmeleri şimdi sosyolog akademisyen Pınar Kılavuz'la konuşalım. Pınar merhaba. Ee, şimdi tabii ki niye böyle oldu? Hani e, rehavet mi, önlemlere uymamak mı, yoksa mesela e, cevabın bizim açımızdan da çok e, kritik olacak. Okulların yeniden açılması mı tetikledi? Nedir mesele?
Merhaba Senem Hanım. Öncelikle şöyle, daha önceki yayında da belirttiğim gibi bir sizin de söylediğiniz gibi rehavete kapılma var. Çünkü artık hastalığın gençlerde daha fazla görüldüğünü gözlemliyoruz. Yaşı ilerlemiş insanlar daha kötü şeyler yaşadıkları için bu hastalığın başında daha çok dikkat ediyorlar. Dün Sağlık Bakanı Olivier Véran yaptığı açıklamada hastalığın, yani virüsün on beş kırk beş yaş arasında daha aktif dolaşıma girdiğini söylüyor. Bu aslında çok önemli bir bilgi çünkü genciz bize bir şey olmaz demenin artık bir anlamı kalmadığının bir sinyali bütün dünyaya esasen. Ve hastaneye yapılan yatışlarda da bir artış var. Ee, hastaneye yapılan yatışlarda yüzde on dokuzu bu kişilerin kırk yaşın altında. Aslında bütün bunlar bize bir sinyal veren rakamlar olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde şu da söylendi. Eğer dikkat edilmezse, eğer gereken şeyler yapılmazsa on dört gün sonra, yani iki hafta sonunda hastaneye yatan insan sayısı da vaka sayısı da ikiye katlanabilir dendi. Rehavete kapılmak var, okulların açılması var. Şimdi aslında şöyle, üniversitelerin açılması biraz daha bu işi hızlandırmış olabilir diye söyleniyor. Şu şekilde, şimdi üniversiteler açıldığında, üniversitelerin ilk yılında öğrenciler kaynaşsın diye Fransa'da öğrenci geceleri düzenlenir. Entegrasyon geceleri, partiler düzenlenir. Şimdi bu partiler de Eylül başında düzenlendi ve mesela Rennes kentinde kırk üç tane öğrenci Eylül başındaki bir partiye katıldıkları için korona pozitif çıktılar. Tabii şimdi sınıflarda sosyal mesafe yok. Bunu sizinle en son yaptığımız yayında da tekrar söylemiştim.
Evet, evet.
Sosyal mesafe yok. E, herkes iç içe. Ben dün akşam dışarı çıktım sadece arabayla hava almak için ama baktığımda kafelerde, teraslarda insanlar gerçekten hiç sanki hastalık yokmuşçasına yan yana oturuyorlar. Zaten Paris kafelerinde masalar hep dip dibedir. Sosyal mesafe normalde de yoktu. Şu anda da hiç yok. Havalar da güzeldi. Bir rehavet söz konusu tabii ki, evet.
Ee, peki mesela şimdi hani bölge bölge bazı karantina kararları var. Ee, ülke çapında yeniden bir karantina kararı gelmekte mi? Bu yönde mesela beklenti var mı? Ee, alınması isteniyor mu böyle bir kararın? Hükümet meyilli mi?
Yani hükümet aslında meyilli değil çünkü en başında da yaptığı açıklamalarda toplu bir karantinanın önüne geçmek için her şeyi birlikte yapmak zorundayız dedi. Çünkü toplu bir karantinanın ekonomik boyutu var, sosyolojik, politik birçok boyutu var.
Evet.
Bu, bu konuda şu anda yani bu yolun açıldığına dair herhangi bir şey söylenmiyor. Sadece Elize Sarayı'ndan son gelen açıklamada şöyle denmişti. Eğer bir karantina olursa hastanelerimiz hazır, eğitim sistemimiz hazır, bizim karantina planımız hazır dendi. Ama şu anda bölgesel karantinalardan ziyade hastalığın arttığı bölgelerde, örneğin Nice ve Marsilya'da okullarda Fransız Fransa'nın diğer kalan bölgelerine göre daha farklı kurallar uygulanacağı söylendi. Aslında birazcık yerel politikaya döndü bu e, karantina zorlaştırma kararları diyelim. Devletin bütün ülkeye uygulayacağı bir karar yok ama kırmızıya alınan bölgelerde, vaka sayısının arttığı bölgelerde farklı yaptırımlar uygulanacak. Mesela öğrenci gecelerinin iptali gibi, barların kapatılması gibi bazı kentlerde virüsün tabii ki en fazla yayılmaya müsait olduğu işte havasız kapalı ortamlarla ilgili yeni düzenlemeler getirilecek. Evet, ama bir karantina hayır, şu anda öyle bir şey söylenmedi.
Peki. Pinar Kilavuz, çok teşekkürler.